Evet, şimdi biz e, Napoli'den geldik. Bu tren istasyonundan indik. Buradan e, bir dört yüz beş yüz metre mi yürüyeceğiz biz oraya tahmini.
Evet, beş yüz metre daha yürüyoruz. Sol, soldan Pompei'ye doğru gidiyoruz.
Ondan sonra Pompei'nin girişine varacağız.
Orada tekrardan açarız bilet aldığımızda. Evet arkadaşlar, şimdi Pompei'ye geldik. Biletimizi alacağız gişeden. Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba herkese. Bugün Pompei'den selamlar.
Şimdi e, detaylı şekilde Pompei gezimize başlıyoruz. Başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Kanalımıza abone, abone değilseniz abone olursanız mutlu oluruz. Şu an aşağıda görmüş olduğunuz Instagram hesabımız ve YouTube hesabımızı takip edebilirsiniz. O zaman Pompei gezimize başlayalım.
Evet, biz şimdi biletlerimizi aldık girişten.
Evet, onunla ilgili de bilgi verelim.
Evet, on sekiz euroluk e, ekspres olan bileti aldık. Buna villalar dahil değil. Şöyle bir kart verdiler. İkimiz aynı şekilde geçtik. Bir tane de harita verdiler. Kendimiz haritadan bakıp gezeceğiz.
O zaman gezmeye başlayalım hayatım.
Evet.
Haydi. Bilet aldığınızda arkadaşlar bir tane map veriyorlar detaylı şekilde. Buradan haritadan artık bakacağız.
Evet, nerede ne var burada gözüküyor. Biz şu tarafta olmamız lazım.
Biz bu noktadayız.
Şurası amfiteyatro.
Çünkü amfinin olduğu yer burası. Haydi bakalım. Evet, şimdi ilk olarak amfiteyatronun oradan giriyoruz.
Şunlar.
Bu arada kendi dilimize çevirisi olmadığı için almadık. Değil mi hayatım? Onunla ilgili de bilgi verelim.
Yani birçok e, audio guide satıyorlar işte. on euroydu sanırım, bir yere sorduk. İşte böyle bir beş altı tane dil var. Ama tabii ki de Türkçe yok. <laughs>
O yüzden biz de para vermeye gerek duymadık açıkçası. Ulaşımı nasıl yaptık onu da söyleyelim. Napoli'den
Garib, Garibaldi istasyonundan trene bindik.
Bizim bindiğimiz tren Salerno'ya giden trendi. üç otuz euroluk bir tren ücreti verdik. Başka şekilde ulaşım var mı bilmiyorum. Yani biraz garip geldi. Birkaç tane Pompei diye şey seçenek vardı çünkü.
Seçenek vardı. Evet.
Evet, şu an amfiteyatrodayız.
Amfiden sonraki durağımız hemen sol tarafındaki kapıdan girdik. üç numaralı kapı. Burada tarihi taşlar, çömlek var. Onları sergiliyorlar. Evet, duvardaki çömlek. Bunu duvardan mı sökmüşler ya?
Aynen. Duvardan sökmüşler ama çok yansıyor.
A, şey, bu halı gibi bir şey mi acaba?
Yani telefonda çok iyi.
Yoksa
Duvar şey süslemeleri işte.
nasıl kalıp gibi sökmüş, helal olsun ama. Bence şuralarında çatlak var bak, yakından bakınca. Çok ince bir malzeme. Aa, güzelmiş ama. Cam biraz yansıma yapıyor. Evet, burada da çömlekler var ve bitiyor. Üçüncü bölüm. Diğer kapılara doğru gidelim. Şimdi güzel bir bahçenin içinden geçiyoruz. Yeşillik yer. Meyve ağaçları. Soldaki elma ya da elma ağacı galiba. Hayrat var solda bir tane.
Hmm.
Çeşme. Su akıyor mu acaba?
Ya şunlara bakalım sırayla.
İki. Şuradayız biz şu an.
Evet. Evet, iki numaralı buradan girdik şimdi. Duvarlarını çekeyim hızlıca. İçerisi tahminimden de büyük. İnşallah pilimiz bitmeden gezebiliriz. Ön tarafı çekemiyor. Evet, Pompei'nin içinde bir kedi gördük. Hiç bakmıyor bile.
Aa, vallahi hiç oralı da olmuyor.
Hı?
Hiç oralı da olmuyor. Buranın bekçisi mi acaba?
Ee,
<laughs>
Pompei'nin muhafızı kara kedi.
Oy, çok büyük. Evet, çok sıcak yani şu an.
Şu an sıcak.
Şu an çok şey de değil aslında. Artık Eylül'ün sonundayız. Derece kaç bakayım ama.
Mermer renkleri. Burada da bir çalışma var. Bu arada restorasyon da içeride bazı bölümlerinde yapıyorlar. Çok güzel değil mi ya?
Evet.
Manzarası da. Şurada hemen bulutların üstünde bir tane dağ var. Tırmanıyor. Bayağı yüksekmiş bu dağ.
Hayır.
Bak bulutları geçmiş.
Vezüv olmuş mu? Ona çok benzemiyor.
Ha, şu sol tarafta da var bir tane bayağı büyük. Ama o sivri ya ucu, o yüzden daha yüksek gibi geldi.
Bilemedim.
Arkadaşlar biz burayı nasıl bitireceğiz onu düşünüyoruz kara kara şu an. <laughs> Sıcakta bastırıyor.
Çok şey yani şu an saat on iki.
Terledik. Gerçi şapkalarımızı taktık ama.
yirmi beş derece. yirmi yedi sanırım en yüksek gösteriyor. Şu an Eylül'ün sonundayız yani bir de.
Evet.
Buraya yazın hiç gelinmez.
Bu arada iki gündür şansımıza havası iyi geliyor. Değil mi? İyi.
Evet, güzel. Ha. Evet, Vezüv orasıymış.
Can you see now that's my backyard that we saw before? Huh? Can you see, madam? The, the white columns that you see on the right.
Şurada camda yatıyordu, gördüm.
Per depositare. Vieni a vedere la cucina.
Aynı yere çıkıyor. Heykel burada mı?
Yo.
<laughs> Cam makine koymuşlar heykeli, koruyorlar.
Ay niye cam mekana koydunuz kardeşim ya? Öf.
Boşu boşuna yürüyoruz. Bak şunun içinde. Zarar gel.
First cast from Pompei diyor.
Hı hı. Çok saçma bu ama ya.
Öyle.
Yol boyunca hayrat var böyle. İyi düşünmüşler. Buz gibi.
Evet, İstanbul'dan getirdiğimiz mini şişelerimizi <laughs> burada çantalara kolaylıkla doldurabiliyoruz, koyabiliyoruz.
Evet.
Hmm, güzel. Tatlı bir su.
You can see that the fountains are literally everywhere.
Beğendin mi?
Evet evet. Arkadaşlar burada da su kanalları var, görüyorsunuz. Arada yüksek taşlar koymuşlar. Muhtemelen buradan pis su geçiyor olabilir. Su kanalı. Evet.
İsmini de çekiver. Bir, bir numaraya gelmiş.
Evet, ismi de şöyleymiş. Bir numara.
Marcus Lucretius'un eviymiş.
Markus dayı.
Burada çoğu yer zaten bilmem kimin evi diye geçiyor.
Teyze doksan yaşında. Bunların videoların fotoğrafını çekiyor. Ne yapıyor acaba?
<laughs> Ya. <laughs> Aşkım ya.
Allah Allah.
<laughs>
YouTube kanalım var acaba, söyleyelim mi? Saçında siyah kalmamış be. Şöyle çekeyim. Ha, şurada fare mi sincap mı şunlar? Pembe.
Anlamadım ben de, değişik.
O grande. Con la L.
Kebasta. Öf.
Betül dedi ki kalabalık neredeyse oraya gidiyoruz. Biz de giriyoruz. Haydi bakalım.
Orada şeyi çektin mi?
Hı hı, çek.
Doms bilmem ne yazıyordu. Aşkım basma oraya gel.
Bu ne? Bir tane sandık var.
Betty'nin evi diyor. Uzun beklemenin ardından girdik içeri, bakalım neler varmış.
Çekelim. Rehberler bayağı bir şey anlatıyor tabii de.
Evet, rehber anlatıyor da biz anlamıyoruz.
Yani odalar. <laughs>
Odalar, boş odalar. Üst kata bakalım. Burada da bir sıra var. Ne varmış bakalım bizde.
Aa, aşkım burası şey ya.
İbadethane mi?
Hayır hayır.
İşkence odası.
Burası İşkence <laughs> odası.
Ha, seks odası. Baksana pozisyonlar pozisyonlar. Ne var ya bunda? Allah Allah. Çek çek.
Şuradakini gördüm. Şurada da bir tane şey var.
Arkadaşlar bir tane de Pompei'nin içinde restoran var. Üst katında da lavabosu var.
Başka başka yerlerde de var bu arada. Biz bunun önünden geçtik şu an.
Evet, haritada karşımıza çıktı.
Böyle bunları işte böyle taş gibi görüntüsü ya, taşlaşan heykeller falan diye internette bazen geçiyor da ya taşlaşma gibi bir durum söz konusu değil. Zaten lavlar hepsini erittiği için bunların sadece kemikleri kalıyor.
Evet.
Bunları da e, kazı çalışmasında sağlam çıkarabilmek için yani böyle beton gibi bir madde döküyorlar hani.
Kalıp gibi çıkıyor.
Evet, böyle kalıp şeklinde çıkarabilmek için. O yüzden böyle bunlar taş gibi, dışı taşa benziyor yani. Mesela bir çaresizlik anı gibi sanki dua ediyormuş gibi bir hisse kapıldım ben.
Burada uyuyormuş. Sen de çek bence. Instagram için hayat. Şöyle kalabalığı da böyle göstereyim arkadaşlar.
İkinci amfiye doğru gidiyoruz. Bakalım ne tarafta.
Aşkım.
Hı.
Şimdi ortada şarkı söylesem, ortalığı <laughs> birbirine katsam.
Senin sesini duysalar var ya. Evet, alkış bekliyoruz tekrardan. Bir alkışlasana bakalım ne oluyormuş. Efekt yapıyor galiba, efekt. Ha, yaptı biri.
<laughs> Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Yap bakayım bir daha.
Bir şeyler anlatıyorlar ya ayıp olmasın diye.
Yap yap.
Orada yapıyor, burada değil.
Dur ben yapayım, beni çek. Ben iyi yaparım o sesi. Çekiyor musun?
Dur.
Bak şimdi. Hazır mısın?
Hazırım.
Oo, bayağı çıkıyor be. Duyuyor musun? Bak şey yapıyor.
Bravo.
Teşekkürler. Ne demek?
Bravo.
Sanki şu an daha kalabalıklaştı gibi. Fark ettin mi?
Evet. Yani bu saatler daha da böyle yorucu saatler.
Yok. Evet.
Tam öğlen güneşin alnı.
Gerçi burası akşam beş buçuğa kadar açıktı galiba, değil mi? Öyle yazıyordu.
Beş buçuk sonra da iki saat şey var galiba. İki saat daha ama onlarda ekstra para alınıyor galiba. Ekstra iki euro fazla mı alınıyordu? Öyle bir şey anladım ben ama.
Ne varmış bu duvarda? Line. Yok, şey rehberlere baksana. Duvardaki figürlerin hepsini anlatıyor.
Şimdi biz Pompei'den çıktık. Biz girdiğimiz noktadan çıktık. Aşağısındaki noktadan yani. Geldiğimiz tren oraya yakın bırakmıştı bizi. Oradan doğru düz devam edince zaten sırayla işte bu hediyelik eşyacılar var. Burada da aynı şekilde devam ediyor. Biz de böyle birazcık trenimize kadar bu Pompei'de merkezi gezelim diyoruz. Bu arada Napoli ile Pompei nezaket konusunda bayağı fark ediyor gördüğümüz kadarıyla. Arabalar hemen yol veriyor yani yola atlamasan bile. Biz Napoli'de böyle yola atlıyoruz, geri çıksak mı falan oluyoruz.
Ya orada bir de çok saçma şekilde motosikletlerin birbiriyle bir yarışı var trafikte.
He.
Onlar da
Ama bak, ay pardon böldüm.
Sen devam et hayatım.
Buradaki magnetler iki euro. Hemen o şey Pompei'nin çıkışındakiler bir euroydu.
A fine mese mica sono soldi.
Burada da meydanı herhalde.
Evet, sanırım burası meydanı. Şöyle kazı çalışması var galiba. Ya da yol çalışması mı bilmiyorum nedir artık. Özellikle motosikletlilere çok dikkat etmeniz lazım. Yaya geçidinde araç dursa bile motosikletli durmadan geçebiliyor. Evet, e, Pompei'deki gezimiz burada sona eriyor. Videonun artık sonuna geldik.
Dal ventuno settembre non è più necessario fare il check-in prima di salire a bordo.
Bizi beğenmeyi
Il tuo biglietto digitale regionale si valida
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
automaticamente all'orario di partenza
Evet.
Umarım keyifli bir video olmuştur siz izleyenler için de.
programmato. Puoi modificare il tuo viaggio quante volte vuoi fino all'orario di partenza
Teşekkür ederiz.
Bir sonraki vlogta görüşürüz.
programmato del treno acquistato.
O da nereye gideceğiz?
Partire con il regionale è ancora più semplice.
Sürpriz olsun. Bunun devamı.
Sürpriz olsun sonra.
Condizioni su trenitalia punto com.
Yakın bir rota diyelim.
Evet.
Hoşça
Görüşürüz.
As of the twenty-first
kalın.
Kendinize iyi bakın.
of September, you no longer need to check in before boarding. Your regional digital ticket.